Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla karşınızda olmak istedim. Panik atak. Çok tanıdık gelmiştir. Çünkü toplumumuzun çok büyük bir bölümünde böyle bir rahatsızlık var. Sanal bir korkuyla beynin ürettiği kimyasallardan kaynaklanan yersiz bir korkunun bedende çoğaltılması ve bedenin buna verdiği bir tepki. Bunu çok uzun yıllar önce ben de yaşamıştım. Sonra üzerinde çok araştırma yaptım. Hatta bununla ilgili bir takım eğitimlere, kurslara falan da gittim. Sertifika da aldım. Yani öyle çok da bilmeden konuşmuyorum. Panik atak şöyle bir şey. Aslında ortada korkulacak hiçbir şey yok. Ama kendini bedenine odaklayıp bedeni dinlediğin zaman orada işte acaba kalbim çarpıyor, kalp krizi mi geçiriyorum, tansiyonum yüksek mi? Ki çok elinde tansiyon aletiyle gezen insanlar gördüm. Ee, sürekli kendilerini ölçüp biçiyorlar. Acaba şekerim mi yüksek? <laughs> Bir ayağı doktorda olan insanlar. Ee, bu tamamen gerçekten sanal bir şey. Hatta e, geçenlerde e, birisine de anlattım. Bunu da tabii başka bir yerden öğrendim. Kendi fikrim değil. E, şöyle düşünün dedim. Düşünün ki arabanızı kapının önüne park etmişsiniz ve alarmı konmuş. Ama e, alarm ötüyor. E, siz arabanız çalındı zannediyorsunuz. Ama üzerine bir kedi çıkmıştır ve alarmın ötmesini sağlamıştır. Hepsi bu. Siz korkuyorsunuz hırsızlık oluyor diye. Ama ortada hırsızlık diye bir şey yok. Ee, orada e, temel e, sorun kendine odaklanmamayı becerebilmek. Yani ortada gerçekten vahşi bir hayvan yoksa, <laughs> hani böyle yılan, ayı, ormanda değilsin, evin içerisindesin, güvendesin. E, oturup kendine odaklanırsan e, beyin çok rahatlıkla e, hayal gücünü kullanarak sende bir hastalık varmış gibi sana böyle bir e, vücuduna tepki gönderebiliyor. E, bunu aşmanın da bir takım yolları var tabii. E, şimdi bu konuyla ilgili de tecrübelerimi anlatacağım. Babam kalp krizi geçirmişti.
E, bu bende büyük bir e, etki yarattı. Hani genetik denen bir şey var. Babam geçirdiğine göre acaba ben de geçirebilir miyim diye sürekli kendimi dinliyordum. Göğsümde bir sıkışma falan hissediyordum. E, birkaç kere <laughs> kendimi acile götürttüm. Tansiyonlarım ölçülüyor sekiz on iki. Her şey normal, eve gönderiliyorum. Sonra ben de eve tansiyon aleti alıp kendimi ölçmeye başladım. Sabah kalktığımda sevgili kuzenim <laughs> Engin, herkesin bir tansiyon rutini var dedi. Belki de senin tansiyonun normalde sekiz on iki değildir diye beni uyarmıştı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. O da bana çok destek oldu. Her sabah kalkıp tansiyonumu ölçtüğümde tansiyonum yedi on, işte altı dokuz. Yani normalde böyle. Demek ki sekiz on iki olduğu zaman baş dönmesi, işte mide bulantısı, kendimi kötü hissetmemi sağlıyordu sekiz on iki. Ama tabii hastanelerin böyle bir klişe rutini var ya, sekiz on iki sen normalsin, senin bir şeyin yok. Halbuki öyle bir şey yok. Yani tansiyon gerçekten bir hastalık değil, tamamen oynayan bir şey. Yani gün içerisinde yaşadıklarınla ilgili e, inebilir, çıkabilir. E, buna çok takılmamak gerekiyor. E, sonra bunun üzerinde <laughs> çalıştım. E, ve artık kesinlikle tansiyonumu ölçmeme kararı aldım. Tansiyonumu ölçmeyince de kendimi çok iyi hissettim. Kendimi dinlememeyi öğrendim. Diyelim ki biraz içime sıkıntı geldi. Canım bir şeye sıkıldı. E, beyin en çok korkuyu çoğaltabiliyor. Korkuyu çoğaltmamak için dikkatini başka bir şeye vermen gerekiyor. O anda dikkatimi başka bir şeye vermek, işte ne bileyim sevdiğim bir arkadaşla konuşmak ya da komik bir film açmak, onu izlemek e, ya da çocuğunla oynamak ya da bir arkadaşına gitmek. Ama arkadaşına gittiğin zaman da ona işte ben kendimi şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum deyip karşı tarafa da negatif enerji yükleyip ortamı germemek için e, hiçbir şeyin yokmuş gibi onun dünyasında onunla iletişim kurman gerekiyor. Bunları deneyerek e, beş altı ay içerisinde hiçbir ilaç kullanmadan panik atağı çözdüm. E, sizlere de önerim, lütfen kendinizi dinlemeyin. Böyle durumlarda birazcık önce sakin olun.
Gerçekten korkulacak hiçbir şey yok. E, çünkü beyin e, kaç ve savaş e, bu ilkel çağlardan beri, ilkel topluluklardan beri kaç ve savaş <laughs> taktiğini uyguluyor bize. E, bunlar için birazcık lütfen okuyun. Bunları öğrenin. O zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. E, kaçmak e, ya da savaşmak arasında şöyle bir fark var. Eğer savaşırsanız e, vücut çok yoruluyor. Kaçarsanız bazen bu yüzden bayılanlar da olabiliyor. O da bir kaçış duygusu. E, bütün bunlardan kurtulabilmek için dediğim gibi kendinize odaklanmayı bırakın ve mutlaka hobileriniz olsun. Bir şeylerle uğraşın. Kendinizi dinlemeyin. Bu konuyla ilgili daha sonra bir video daha çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Şu anda yine arkamda <laughs> şık bir e, kitaplık koymadım. Üşen, <laughs> üşendim. E, yer değiştirmem gerekiyor. Tembel bir insanım. Rahat olun. Rahatım. E, kendimde iç huzurumu yakalamayı öğrendim. Bu konuyla ilgili tekrar dediğim gibi sizinle nasıl yakaladığımla ilgili de paylaşımlarım olacak. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.